İnsanların kabullenmişliklerinin artık bir bıçakla kesilir gibi bir noktada bittiği kanısındayım. Bunda tabii ki Türkiye'de aydınlanmanın başlangıç noktası olan Gezi'nin çok büyük katkısı olmuştur. Çünkü insanlar kendi üzerlerinde kurulan baskıyla, bunların arasında mütedeyyinler de var, kendilerine dayatılan yaşam biçimleri, onun dışında hiçbir seçenek olmadığı iddiası ve bunun bir beyin yıkama biçimine dönüşmesi, sonrasında ise bir dayatmaya dönüşmesi sonrası yeter artık deyip ayağa kalkmışlar. Türkiye'de ben çok ölüm gördüm ne yazık ki elli iki yıllık hayatım boyunca. Çok acı yaşadım. Ama iki yüz altmış dokuz günde bir çocuğu, on dört yaşında bir çocuğun ölüme götürülüşünün adım adım izlemek kadar acısını hatırlamıyorum. İnsanlar hayal ettikleri ve hak ettikleri daha iyi yaşamak, beraberce paylaşarak gelişmek ve o gelişimden eşit pay alma umudunu yitirmedikleri sürece ve bunun için kendi güçlerinin farkında olarak mücadele ettikleri sürece Türkiye bizim umut besleyeceğimiz ve gelişecek bir yol izleyecektir. Ben buna inanıyorum.